Reel sektör, finans sektör temsilcileri ve profesyonellerden oluşan altmış altı katılımcıyla iki bin on dokuz yılı Kasım ayı beklenti anketi yapıldı. Merkez Bankası'nın hazırladığı ankette enflasyon beklentisi düştü. Bir önceki anket döneminde yüzde bir virgül on üç olan Kasım ayı TÜFE beklentisi bu anket döneminde yüzde sıfır virgül seksen ikiye geriledi. Aralık ayı TÜFE beklentisi de bir önceki anket dönemine göre gerileyerek yüzde sıfır nokta doksan üçten yüzde sıfır nokta yetmiş ikiye indi. Cari yıl sonu TÜFE beklentisi önceki anket dönemindeki yüzde on iki virgül altmış dokuzdan Kasım'da yüzde on iki virgül on sekize düştü. on iki ay sonra TÜFE beklentisi yüzde on bir virgül on sekizden yüzde on virgül kırk altıya, yirmi dört ay sonrası TÜFE beklentisi de yüzde dokuz virgül yetmiş altıdan yüzde dokuz virgül on altıya geriledi. Katılımcıların yıl sonu dolar beklentisi de altıdan beş virgül dokuza indi. on iki ay sonrası dolar T L beklentisi de önceki döneme göre azalışla altı virgül dörtten altı virgül otuz ikiye düştü.